Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Avrupa basınında dikkat çeken analiz, Erdoğan isterse şah ve mat der. Değerli izleyenler, Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'nin duruşu ve barış için verdiği çaba Avrupa'da övgü almaya devam ediyor. Savaşın kazananı Türkiye başlığını atan Polonya Dziennik gazetesi, Başkan Erdoğan için isterse şah ve mat der ifadesini kullandı. Türkiye'nin Ukrayna ile Rusya arasındaki uzlaştırmacı rolü Avrupa basınında gündem olmayı sürdürüyor. Türkiye'nin diplomatik başarılarına vurgu yapılan son adres, Polonya merkezli Dziennik gazetesi oldu. Türkiye'nin her iki ülkeyle olan yakın ilişkilerine vurgu yapılan gazetede, Ukrayna'daki savaşın kazananı Türkiye manşeti atıldı. Polonya basınının Ukrayna Savaşı'nın kazananı Türkiye manşeti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üstlendiği rol içinse isterse şah ve mat der ifadelerine yer verilen haberde, Moskova'da batan kruvazörün ardından Türkiye'nin Karadeniz'de en güçlü donanma haline geldiği belirtildi. Polonya basını tüm dünyanın Ukrayna ile meşgul olduğu sırada Türkiye'nin bölgesel faaliyetlerine de aralıksız devam ettiği vurgulandı.